Ayakkabı işçileri bugün tezgah yerine haklarını almak için sokağa indi. Çalışma koşulları ve ücretleri için iş bırakan yaklaşık beş yüz saya işçisi hakları için eylem yaptı. Atölyelerde çalışan arkadaşlarını eyleme katılmaya davet eden işçiler, işçilerin birliği patronları yenecek, zafer direnen işçilerin olacak sloganları atarak yürüdü. Atölyelerin olduğu sokakları dolaştıktan sonra tekrar toplanma yerine geldi. Burada işçiler adına basın açıklamasını okuyan saya işçisi Mehmet Özay, insan sağlığının hiçe sayıldığını, hiçbir iş güvenliğinin olmadığı koşullarda kimyasalların arasında çalıştıklarını belirtti.
Günde on üç on dört saate varan çalışma koşullarında, bodrum katlarında, küçük atölyelerde üretim yapmaktayız. Bizler köle değil, işçiyiz. Bizler daha sağlıklı, güvençli çalışma ortamlarında emeğimizin karşılığını alarak üretim yapmak istiyoruz. Bir çift ayakkabı kadar karşılığı olan üretim yapmak istiyoruz. Bir çift ayakkabı kadar değerimiz bile yok.
Günde on üç on dört saat küçük rutubetli atölyelerde çalıştıklarını vurgulayan Özay, köle değil işçi olduklarını dile getirdi.
Türkiye'nin her yerinde en küçük saya birim fiyatı beş, beş lira iken Adana'da bu fiyat bir liraya kadar düşmektedir. Bu ağır ve sağlıksız çalışma koşullarında aldığımız bu ücret insan onuruna hiçe saymaktadır. Bizler onurumuza sahip çıkmak için insanca yaşamak bugün burada bir araya geldik. Hakkımız,
İnsanca yaşayabilmek için iş bıraktıklarını vurgulayan Özay, haklarını alana kadar eylemlerine devam edeceklerini söyledi.
hakkımızı olan çalışmaktadırlar. Artık yeter. Biz sayacı işçileri olarak öncelikle talebimiz saya başına düşen fiyatların arttırılması ve bu fiyatlar belirlenirken biz işçileri de görüşe alınarak belirlenmesini, tüm çalışmalarına insan onuruna yakışır bir ücret sağlıklı çalışma koşullarına sağlanmasını, kölelik düzenini andıran çalışma koşullarının kaldırılmasını ve çalışma saatlerin iş yasalarına uygun şekilde düzenlenmesini, her türlü güvencesiz çalıştırmaya son verilerek tüm çalışanlara iş güvencesi ve sağlıklı güvencesinin sağlanmasını istiyoruz.
Açıklamanın ardından işçiler tarafından kurulan komite patronlarla görüşme kararı aldı. Kurulan komite saya başına verilen ücretlere bir lira zam talep edecek.